Umre'ye gideni gördüğünde bizden de selam söyle Efendimiz'e diyemeyip boğazının tümümlenmesidir umreci olmak. Umreci olmak bizim de davetler listesine adımız yazılır mı diye özlemle, muhabbetle listeye bakmaktır umreci olmak. Umreci olmak, Okçular Tepesi'nde Uhud şehitlerinin kokusunu almak, onların atlarının nal seslerini duymaktır umreci olmak. Umreci olmak, Cennet-i Mualla'da annelerin annesi Hatice anamızın anne kokusunu almaktır umreci olmak. Umreci olmak, yaratılışımızda olan özlem dolu cümlelerle Mekke-i Mükerreme'de Beytullah'ı bir görebilsem, Medine-i Münevvere'de yeşil kubbeyi bir görebilsem, Esselamu aleyke ya Resulullah diyebilsem, aciz günahkar ümmetin geldi efendim diyebilsem, ne olur bize de şefaat et ya Resulallah diyebilmektir umreci olmak. Velhasılı.